Gelelim yükselen Başaklara. Güneşin Terazi burcuna geçmesiyle beraber Başak burçları için bir aylık süreç gelirleri, gelirlerimi nasıl arttırırım üzerine olacak. Bu konuda Başaklar aslında oldukça iyidir. Başarabileceklerini düşünebiliriz. Yalnız Başakların yirmi altısına kadar ortaklıklara, anlaşmalara dikkat etmesi gerekiyor. Bu anlamda tatlı bir uyarı gelsin. Yine eğitim, hukuk konularında girişimleri varsa, bekleyen konuları varsa, başvuruları varsa, yurt dışı ile alakalı konular varsa bunlarla alakalı olumlu haberler alabilir Başak Burçları ayın yirmi altısına kadar. Haftaya giriş konularına girersek kariyerleri, işleri, zaten para hedefleri bu düşüncelerle başlıyorlar. Çarşamba günü itibaren biraz olsun rahatlıyorlar ve daha böyle sosyalleşmek, hayattan keyif almak, biraz daha akışa bırakmak üzerine giderken hafta sonuysa biraz daha içlerine kapanıp kendilerini ne diyeyim NASA'da alacakları bir hafta sonu yaşayacak Başaklar. Şimdiden onlara güzel bir hafta dilerim.